Kadın demek, üretmek demek, çalışmak demek, anne demek, sevmek demek, güçlü olmak demek, çok şey demek.
Evet.
<laughs>
Bir kovanda arı ana olmazsa bal olmaz. Bahçede de e, bayan olmazsa tarım olmaz.
Kadın olarak çok gurur verici. Kendi işimi yapıyorum başta, yani üretiyorum, bakıyorum, besliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. TARSİM'e çok teşekkür ediyorum. Bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Türkiye doğduğum, Türkiye doyduğum, Türkiye konduğum yurt. Sevgim, inancım, özlemim, beşiğimi salladın, sendedir mezarım, sen gönlümde yatan memleketim.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.